Ben deyince.
Şu anda burada yabancı biri var.
Sunucuma yabancı biri girdi ya. Geberteceğim ben bunu.
Evet, bizim sunucumuza yabancı biri girdi. Biz burada video çekecektik. Yabancı biri girdi.
Evet.
Ve P V P yaptı Bulut'la. Bulut yendi ama şimdi bir şey istiyor. Biz ona kaç defa ev yapalım mı diye sorduk ama cevap vermiyor.
Arkadaşlar sizin yorumlu bu benim takipçim olabilir ama takipçim sen yaz.
Ya Bulut İngiliz, bu İngiliz, bu İngiliz bu arada. İngiliz, senin takipçin mi var?
Bu arada benim bir tane videoma İngilizce birisi yazmıştı.
Tamam adama.
Diyeceğim arkadaşlar. Sizce bunu sunucuda atayım mı tamamen atmayayım?
Hapise atacağız. Çıksın bırak. Ege'yi koyayız. Çıktı mı?
Çıktı.
Tamam, Ege'yi koyayım şimdi de. Ee, bunun şey neydi? Çabuk buna soy. Ev mi istiyorsun? Ev yapmak mı istiyorsun? Yoksa ömrünün sonuna kadar hapiste büyümek mi istiyorsun yaz?
Cevap vermiyor ki. Kaç kere yazdım.
Olsun yaz.
Ar-
Oha! Adama yumruk çaktım. Adam
Hayır Alperen, ben vurdum ben vurdum adama, ben vurdum ki alev oldu.
ölecek, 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 ölecek.
Tamam yazıyorum. It is.
Yaz hızlı. Dur ben buna bir bakacağım. Ne istiyorsun lan bizden? Bir şey diyeceğim Bulut. Bir de bizden şeyi istedi değil mi?
Evet bize şeyi istedi. Bunu nasıl verelim?
Evet. Vermezsek nasıl verelim?
Vermezdim ki. Vermezdim.
Ya niye bileyim? Çünkü kopyasını oluşturuyor olur biter.
Is.
Ama vermezdim. Kapatma lan şunu. Oğlum! Bu adam kendini ne yapmış? Ay yazdı. Yazdı Bulut yazdı. Tut tut koyma koyma. Ölecek. Ölmesini mi istiyorsun?
Ölsün.
Hayır. Oha, yanına su koydum adam güzel.
Allah.
Bir şey yazıyor galiba bulutuna göre. Bu arada bunu yazdıkları bulut da gözükmüyor. Ne alaka?
Yazdıkları benim yazdıklarım da onda gözükmüyor.
Galiba tabela ben yazmıyorum o yüzden sana. Tabela, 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 tabela.
Oğlum valla.
Ya, tab
Şöyle tabela bir şey yapacağım.
çekil bir, çekil bir, çekil bir.
Abi
Ha.
Beni de hapishanenin içine koysana.
Bekle bekle. Ha yaz Bulut buraya ya. Gel yaz.
Beni de hapishanenin içine koysana.
Gel. Niye?
Koy beni de.
Bu arada adam duydu bir şey yazıyor olabilir. Kaçmaz. Lan ne vuruyor bekle. Kaçamazsın oğlum. Biz bunu bence Bulut hapse atalım. Aa yazdık bak lan buraya ya. Bak.
Alperen o beni dinle. Şş, çık çık.
Bak ben çekil.
Yazdım.
Okuyor okuyor okuyor. Kafa salladı Bulut.
Hangisini seçiyor ama? O var.
Bir dur. Bir dur. Bir dur. Ee, chatten bir şey yazabilir. Yazarsa hemen sana yazısını aktaracağım. Çekilsen mi?
Anladım, anladım.
Ne?
Ben yazdım ki e, sana ev mi yapalım yoksa bu da hep hayatı sonunda bu da mı Bedrock'ta mı kalırsın yazdığım şey yaz şey dedi galiba.
Ne?
Galiba şeyde Bedrock'ta kalmak istiyor.
Bulut goodbye yazdı. Goodbye. Goodbye B Y F Y I R. Bak goodbye bunu yazdı. Goodbye my friend.
Alperen
Ne?
görüşürüz en iyi, en yakın arkadaşım dedi.
Bu bence bizim dünyamıza gelirdi. Bunu bir araştırsak. Neyse bu videoda bu da bir bitsin.
Evet arkadaşlar, bu da video bitsin. Oğlum bunu araştıracağım lan.